Merhabalar gençler. Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. İntegralde alan kısmına ne yapacağız? Artık giriş yapacağız. Burada integralde alanla ilgili temel özelliklerimizi verip sorularımıza geçeceğiz değerli arkadaşım. İntegralde alan hesabı kıymetli arkadaşlar nerede kullanıyoruz? Bir fx eğrisinin x ekseni ile arasında kalan şu bölgenin alanını A ile B arasında bu bölgenin alanını hesaplarken ne yapacağız? A'dan B'ye fx dx integralinin sonucuna bakacağız. A'dan B'ye fx dx integrali bana bu bölgenin alanını ne yapmakta? Vermektedir. Eğer eğrim x ekseninin altında kalıyor ise x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanı şurasıdır kıymetli arkadaşlar. Burada da alan hesabı yaparken ne yapacağız? Eksi A'dan B'ye fx dx diyeceğiz. X ekseninin altında kaldığından dolayı değerli arkadaşım alan hesabı yapıyor isek. Bana alanla ilgili işlemde A'dan B'ye mutlak fx dx ifadesi verilmişse bu direkt fonksiyonda alan hesabını size ne yapmaktadır? Vermektedir. Mutlak değer ifadesi nedir neticede? Pozitif bir ifadedir. X ekseninin altında kalan kısmında ne yapıyorduk? X eksenine göre simetrini alıyorduk. Dolayısıyla direkt alan ifadesini veren bir integral ifadesidir değerli arkadaşlar. Bunu burada vurgulayalım. Geçtim. Y eksenine göre eğer fonksiyon verilmişse değişken y ise bu sefer y eksenine göre bakacağız. Ne yapıyoruz? Dikkat edin, x'in pozitif kısmı burası. X'in pozitif kısmındaysa eğri A'dan B'ye fy dy bana şu alanı verecektir. Peki negatif x ekseninde kalıyorsa eğri, o bölgede kalıyorsa bu sefer neyle çarpıyorsun alan hesabı için? Eksiyle çarpıyorsun. A'dan B'ye eksi fy dy bana bu alanı ne yapacak? Verecektir. Bunun integrali bize bu alanı verir değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Hemen ilk örneğime baktığım zaman diyor ki şekilde y eşittir x kare parabolünün grafiği verilmiştir. Y eşittir x kare parabolünün grafiği. Ne diyor? Boyalı bölgenin alanını hesaplayınız diyor. Neymiş? İntegral birden üçe x kare dx diyeceğim o zaman. Alan. Yani bu eğrinin altında kalan alanı hesaplamak için bu integrali ne yapıyoruz? Alıyoruz. Hemen işlem yap. X küp bölü üç birden üçe dedik. Hesapla üç yaz yerine üç üzeri üç bölü üç eksi bir bölü üç dedik değerli arkadaşlar. yirmi yedi üç dokuz eksi bir bölü üçten cevap yirmi altı bölü üç gelecektir kıymetli arkadaşlarım. Geçiyorum. İkinci ifademize geldiğimizde ne demiş? Fx eşittir x kare eksi a parabolünün grafiği verilmiştir. Şekilde verilen alan oranları sağlanması için a ne olmalıdır diyor. Şimdi dikkat ederseniz x kare eşittir a'dan x eşittir kök a, X eşittir eksi kök A nedir? Parabolün x ekseni kestiği noktalardır. Yani şurası eksi kök A, şurası artı kök A'dır. O zaman ben sistem itibariyle şunu uygulamam lazım. Diyorum ki hemen sıfırdan A'ya kadar şu bölgenin alanı S eşit değil midir? S eşittir. Peki eğri bu bölgede x ekseninin altında kalmış mı? Kalmış. Hemen şunu yapacağız. S, S eşittir. Sıfırdan A'ya önüne eksi atıyorum. Neydi parabolüm? X kare eksi A dx. Yani ben eğrinin bu parçasında sıfır kök A. Şurası kök A olacak. Kök A aralığında integralini aldığım zaman ve bunu eksiyle çarptığım zaman S alanını belirlemiş oluyorum. Peki iki S alanı nereye eşittir? A'dan altıya, kök A'dan altıya. O zaman diyorum ki kök A'dan altıya nedir? X kare eksi A dx. Bu da neye eşittir? iki S eşittir. Her iki ifadeden integrali hesaplayıp birbirine eşitleyelim değerli arkadaşlar. Oradan kök A ya da A'ya bağlı bir denklem elde ederiz. Birinci ifadede integrali aldım, ikincide de almış oluruz aslında. Nedir? X küp bölü üç eksi ax sıfırdan kök A'ya dedik. Burada da ne olur o zaman? X küp bölü üç eksi ax kök A'dan altıya. Burası S'e eşit olacaktı. Kök A'nın küpü A kök A bölü üç eksi A kök A. Kök A yerine yazdık. sıfır yerine yazdık. Sonuç sıfır geldi. Bu S'tir. Bu S'ye eşittir. Burası da nedir? iki S'dir. Yazalım altıyı. altının küpü bölü üç eksi altı A dedik. Eksi A kök A bölü üç eksi A kök A dedik. Bu da iki S eşittir kıymetli arkadaşlar. Hemen S ile iki S arasında bir bağıntı kuracağız. Şurayı part eşitleyelim. Bunun önünde eksi vardı yalnız. Şurada eksi vardı, özür dilerim. üç A kök A. A kök A'yı çıkarttığım zaman eksi iki A kök A olacaktır. Eksiyle çarptım. Bu ne eşittir? S iki A kök A bölü üçtür. Peki hemen diğer tarafı hesaplayalım. altının küpü iki yüz on altı yetmiş iki. iki S eşittir yetmiş iki eksi altı A. Buradan da ne gelecektir? Payda eşitle eksi üç A kök A. A kök A çıkarttın. Eksi iki A kök A eksiyle çarptın. Artı iki A kök A bölü üç geldi. Şimdi iki S S. Her ikisi de A'ya bağlı bir denklem elde ettik mi? Elde ettik. Ne yapalım? İfadede S yerine ne yazalım? iki A kök A bölü üç yazalım. O zaman iki çarpı iki A kök A bölü üç. O da eşittir yetmiş iki eksi altı a artı iki a kök a bölü üç geldi. Ne oldu? dört a. Bunu da karşıya attığımız zaman değerli arkadaşım yine iki a kök a bölü üç eşittir yetmiş iki eksi altı a geldi. Her tarafı ikiye böl. üç geldi. A kök a eşittir üç ile genişlettim. yüz sekiz eksi dokuz a değeri elde ettim. Şimdi ben bu denklemi ne yapmam lazım? Çözmem lazım. Dikkat ederseniz birinci ifade kök a'nın küpüdür. Şurası kök a'nın küpü. Kök a'nın küpü eşittir yüz sekiz eksi dokuz kök a'nın nesidir burası da? Karesidir kıymetli arkadaşlar. Şunu yirmi yedi artı seksen bir diye yazdık değerli arkadaşlar. Şu yukarıya çözeceğim. yirmi yediyi karşı tarafa atıyorum küpünü almak için. Kök a'nın küpü eksi yirmi yedi eşittir seksen bir eksi dokuz kök a'nın nesi geldi? Karesi geldi. Birinci ifadede küp açılımı kullan. yirmi yedi üçün küpüdür. O zaman ne geldi? Kök a eksi üç. Parantez birincinin karesi a artı birinci ile ikincinin çarpımı üç a geldi. üç kök a geldi, özür dilerim. Artı dokuz geldi. Küp açılımı. İkinci ifadede dokuz parantezini aldık. dokuz eksi kök a'nın nesi geldi? Karesi geldi. Peki dokuz eksi kök a'nın karesini değerli arkadaşlar ben üç eksi kök a, üç artı kök a diye ayırır mıyım? Ayırırım. Şöyle yazıyorum bakın şimdi. dokuz çarpı üç eksi kök a, üç artı kök a geldi. E bu durumda karşı tarafta kök a eksi üç, üç eksi kök a'lar birbirine eşit midir değerli arkadaşım? Her iki ifadenin sağlanması adına kök a eksi üç nedir? sıfır eşitlediğim zaman kök a değerim ne gelecek? üç. A da kaç gelecektir? dokuz gelecektir. Biraz daha ayrıntılı belki çözebilirdim ama işlemde yerim çok kalmadığı için bu şekilde kısaca ifade edeceğiz. Demek ki bu şartın sağlanması için a değerinin kaç gelmesi lazım değerli arkadaşlar? dokuza eşit olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Evet, geçiyorum. Geldik ikinci örneğimize. Yandaki grafikte verilen bölgelerin alanları S bir altı birim kare, S iki iki birim kare, S üç on birim kare olarak veriliyor. Buna göre eksi üçten altıya mutlak fx eksi sıfırdan altıya fx dx toplam kaçtır? Fonksiyonun fx olduğunu göstermeyi unutmuşuz. Ne dedik? Şu bize tamamen alanı veriyor dedik. Mutlak değer istiyorsa alanı veriyor dedik. Bu ne demektir o zaman? S bir artı S iki artı S üç demektir. Sıfırdan altıya fx dx integral hesapla diyor sana. Direkt alan demiyor bakın. Sıfırdan altıya fx dx. Yani şurada Burayı böyle hesaplayacağız. Peki şu bölgede S iki x ekseninin altında kaldı mı? Kaldı. O zaman bu bölgede integralin değeri nedir? Negatiftir. S iki alanı iki ise ben burada integrali ne olarak alacağım? Eksi iki olarak alacağım. Yani bu da neye eşittir? Eksi iki artı S üç. S üç kaçtır? ondur. Hemen buradan S biri yerine yazalım. altı artı iki artı on. Eksi eksi şurası sekiz, eksi sekiz geldi. sekiz artı on eksi sekiz değerli arkadaşım gider. Cevabım nedir? on gelecektir. Burada da mutlak değer ifadesinin alan mantığını verdiğine lütfen dikkat ediniz kıymetli arkadaşlar. Geçiyorum. Yukarıda birim kareli kağıt üzerinde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Eksi beş, beş fx dx integralinin değeri kaçtır? Bakın bana integraldeki alanla ilgili bir bilgilendirme yapmıyor. Bu integralin değerini hesaplarken ben x ekseni ile arasında kalan bölgenin alan mantığından hareket edeceğim. Eğer grafiğin x ekseninin altında kalan kısımda alan hesabı yaparsam sonucu negatif alacağım. Bunu ihmal etmeyin çünkü benden alan istemiyor. Peki bu durumda bir, iki, üç, dört, beş, eksi beş burası. bir, iki, üç, dört, beş, beş burası. Benden eksi beş, beş aralığında istiyor. Dikkat ediniz. Şurası üç birim, bir birim, üç birim. Şuranın alanı yamuktan hesaplarız. Şu bölge bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ne yapmış? Eşit bir şekilde parçalamış. Yani şurası pozitif gelecekse burası negatif gelecek. Dolayısıyla bunlar birbirini ne yapacaklardır? Götüreceklerdir. Burada her iki üçgen benzer üçgenlerdir, eş üçgenlerdir. Alanlar birbirine eşittir. Dolayısıyla bunun hesabını katmaya gerek yok. Çünkü onlar birbirini götürecek. Devam ediyorum. Bakınız şurada eğrinin altında kalan şu alanı hesaplarken burası kaç birim? iki, burası üç birim. Buranın alanını hesaplayacağız. Şuraya dikkat et. X ekseninin altında kaldığı için burayı da negatif olarak alacağız. Şimdi şuradaki alan hesabında yamuk kullan. Üst taban bir, alt taban üç, yükseklik üç. bir artı üç çarpı yükseklik bölü iki. dört, altı geldi. Buradaki değer integralin değeri altı gelecektir. Hemen şuradaki ifadeyi hesaplayalım. Üçgen alanı mantığı üç çarpı iki bölü iki nedir? üçtür. Buradaki integralin değeri de ne gelecektir? üç gelecektir. Peki nedir? Şuradaki değere bakalım. Burası iki birim, burası iki birim. iki çarpı iki nedir? dörttür. Ancak eğrinin altında kaldığı için bunun sonucunu ne alacağız? Eksi dört alacağız. Şimdi eksi beşten beşe fx dx'in değeri buradaki ifadelerin toplamına karşılık gelecektir. altı artı üç eksi dört cevabım ne gelecektir? beş gelecektir değerli arkadaşım. Geçiyorum. bir dört aralığından iki dört aralığına tanımlı bir fx fonksiyonu vermiş bana.
Buna göre bir dört fx dx eksi iki dört f eksi bir x dx değeri kaçtır? Şimdi bir ile dört aralığında fx derken şu istiyor benden. Peki ikiden dörde f'in ters dediği zaman y eksenine göre bakacaksın. Bu sefer şurayı istiyor benden. Bu ikisini ne yapıyor? Çıkartıyor. Burada dikkat edeceğimiz nokta her ikisinde de bir ortak bölge var. Buraya ne dedim? A dedim değerli arkadaşım. Şimdi şunun alanını hesaplarken bura kaç birim? iki. Bura kaç birim? üç. iki çarpı üçten burası kaç geldi? altı. E peki birden dörde fx dx a artı altı mıdır? A artı altıdır. Eksi. Geldim ikiden dörde f'in tersi. Şimdi şurası bir birim, burası iki birim. Buranın alanı bir çarpı ikiden ne geldi? iki geldi. Peki ikiden dörde f'in tersi x dx de nedir? A artı iki midir? A artı ikidir. E o zaman a artı altı eksi a eksi iki gider. Sonuç ne geldi? dört geldi değerli arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre eksi üçten ikiye fx dx, eksi ikiden ikiye f'in tersi eksi bir x mutlak dx. Her ikisinde de mutlak değer var. O zaman her ikisinde de benden alan hesabı istiyor. Şimdi dikkat edersen fx dx ifadesinde şuraya fonksiyon fx'ini yazalım. Şuraları istiyor benden bak. Burayla buranın alan olarak toplamını istiyor. Buranın alanına A, buranın alanına B dedim. Şimdi bura ne olur o zaman? A artı B geldi. Var mıdır problem? Problem yok. Peki tersinde mutlak değer yine alan hesabı istiyor. Tersi neresi? Şurası. Buradan buraya bakıyor. Buraya C, şuraya D dedim alan olarak. O zaman benden ne istedi burası da? C artı D'dir. Peki toplam olarak baktığım zaman A D artı B C'yi istemiyor mu benden alan olarak? İstiyor. A artı D'yi yan yana getir. B artı C'yi yan yana getir. E, A artı D ikiye üç. iki çarpı üç. B artı C ikiye iki. iki çarpı iki. altı artı dörtten sonuç ne geldi? on birim kare geldi kıymetli arkadaşlar. Geçtim değerli arkadaşlar. Şimdi geldik. Parabollerde özellikle kullandığımız pratik bir özelliğimiz var. Hiç integrale girmeden ne yapıyoruz? Alan hesabı yapıyoruz. Şimdi ne vermişim? Fx ve Fy parabol olmak üzere şekildeki şartı sağlayan alanlar arasındaki oran bire ikidir. Şimdi bu fx tepe noktası x ekseninde bir parabol düşün değerli arkadaşım. Şu simetri ekseninden geçecek. Şu da tepe noktasından geçecek şekilde bir dikdörtgen oluşturdum şurada. Demek ki eğrinin altında kalan alanı S ise burası iki S'tir. Bu parabolde geçerli.
Hemen F Y'ye göre bir parabol çizdik. Dikkat et, burası tepe noktası, şurası tepe noktasından geçiyor. Şurası simetri ekseninden geçecek. Ne yaptık? Şurada bir dörtgen oluşturduk. Eğrinin altında kalan alan S ise içerideki alan iki S'tir. bire iki olacaktır. Yine bir parabol değerli arkadaşlar ve y eşittir k doğrusu çizmişiz. Burası simetri ekseni olacak. Şu nereden? Tepe noktasından geçecek. Şurada bir dikdörtgen oluşturmuşum. Dikkat ediniz. Eğrinin altında kalan alan S ise bu nedir? iki S şartı vardır. Bu bize sorularda pratiklik kazandırıyor ve bununla alakalı da üniversite sınavlarında ciddi manada soru çıkıyor arkadaşlar. Hemen diyor ki y eşittir bir bölü iki x kare grafiği verilmiş. Grafiğe göre boyalı bölgenin alanları toplamı nedir? Hemen aynı mantığı uygula bakın. Tepe noktasından geçiyor. Şuradan bir dikdörtgen oluşturdum. Eksi iki verdiğimde dört bölü ikiden aldığı değer nedir? ikidir. Peki şu toplam alan S'e iki S ayrılacaktır. O zaman üç S değeri nedir? iki çarpı iki. S nedir? dört bölü üçtür. Yani altta kalan alan dört bölü üçtür. Hemen yandaki alana geçtim. Dikkat et. Şu simetri eksenim yine. Burada bir dikdörtgen oluşturdum kıymetli arkadaşlar. S'e hatta şey diyelim A'ya iki A diyelim burada da. Peki dört verdim. dördün karesi on altı. ikiye böldün sekiz. Şurası sekiz geldi. O zaman üç A değerim nedir? sekizdir. A ne geldi? sekiz bölü üç geldi. E benden A artı S istemiyor mu? sekiz bölü üç artı dört bölü üçten ne gelecek? on iki bölü üçten eşittir dört birim kare gelecektir. Bakın hiç integrale girmeden sonuca gittim. Ne yapıyorsunuz? Bunu integralden de çözebilirsiniz. Yani dersin ki integral eksi ikiden dörde bir bölü iki x kare dx şeklinde bu integralin sonucunu aldığınız zaman da yirmi dört birim kareyi elde edeceksiniz. Geçiyorum. Grafiğe verilen fx parabolünde f eksi iki eşittir f altı o da eşittir dört değeri ve tepe noktası r virgül eksi üçtür. Buna göre şekilde boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır diyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar parabolden hatırlayalım. Şu ifade bana bir şey veriyor. F eksi iki f altı dörde eşitse, yani bu ne demektir? Y değerleri birbirine eşitse bu değerler simetri eksenine göre simetrik değerlerdir. Peki biz buna göre simetri eksenini nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk. R eşittir altı artı eksi iki bölü iki diyorduk. O zaman R değeri kaç geldi? iki geldi. Parabol bilgisidir değerli arkadaşlar bu. Parabolde eğer bunu hatırlamıyorsanız şöyle bir parabolü tekrar edelim. Nedir? R eşittir ne geldi? iki geldi. Ha, R'yi iki bulduk. O zaman burası da eksi iki mi? Eksi ikideki değer kaçmış? dörtmüş. Geldik. Buradaki değeri dört bulduk. Burada problem var mı? Yok değerli arkadaşım.
Tepe noktası eksi üç, R eksi üçtü. Şurada eksi üç geldi kıymetli arkadaşım. Şimdi şurası iki birim. E, simetrik olduğuna burada iki birim. Bura ne geldi o zaman? dört geldi. Yani parabole baktığın zaman nedir? sıfır dört noktalarında ne yapıyor? Ekseni kesiyor. Hemen ben verilen bölgelerin alanlarını bulmaya çalışayım. Dikkat edin, şurada bir dikdörtgen oluşturuyorum bakın. Şurası üç birim. Şurası iki birim. S'e iki S dedik. O zaman üç S eşittir iki çarpı üçten S ne geldi? iki birim geldi. Sıkıntı var mıdır? Olmaması lazım. S iki birim geldi. Benden ne istiyor? iki S istiyor. O zaman iki S eşittir dört. Birinci ifademin alanı dört. Şimdi geldik diğer alanın hesaplanmasına. Diğer alanın hesaplanmasını da kıymetli arkadaşlar nereden uygulayalım? Şöyle uygulayalım. Şöyle bir dikdörtgen çektik. Bakınız. Şurası da iki S, burası da S'tir. Buranın alanlarını rahatlıkla bulabiliriz. Devam ediyorum. Şurası eksi iki, yani şurası iki birim. Şurası üç birimse şuranın da altı olduğunu biliyoruz. Nedir? Biz bu sefer toplam alana bakacağız. Tekrar çiziyorum bakın. Şuranın alanına bakacağız. Bura dört birim. Aşağısı üç birim. Şurası kaç birim oldu? yedi birim oldu. Şurası iki birim. iki birim de burası. Burası kaç birim oldu? dört birim oldu. Dikdörtgenin alanı dört çarpı yediden ne geldi? yirmi sekiz geldi. Hemen şu altta kalan alan A, üstte kalan alan iki A. Toplam üç A. üç A eşittir yirmi sekiz. A ne geldi? yirmi sekiz bölü üç geldi. Burada problem var mı? Buraya kadar ne yaptık? Hesapladık. Peki altta kalan alan A olduğuna göre ben taralı bölgeyi bulmam için taralı alan o da eşittir yirmi sekiz bölü üç eksi altı eksi S. altı S de neydi? iki idi. Bunları ne yapacağız? Çıkartacağız. O da eşittir yirmi sekiz bölü üç eksi sekiz ne gelecek? dört bölü üç birim kare gelecektir. Buradaki şu taralı alanda ne bulduk değerli arkadaşlar? dört bölü üç birim kare bulduk. Toplam nedir o zaman? dört artı dört bölü üç. on iki, on altı bölü üç birim karedir. Dikkat ederseniz soru aslında gayet güzel bir soru. Üniversite mantığında da bu tip sorularla ne yapıyorsunuz? Karşılaşıyorsunuz değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Geldik bir başka örneğimize. Yukarıda x eşittir y kare parabolü, x eşittir m ve y eşittir k doğrularının grafiği verilmiştir. Boyalı bölgelerin alanları A birim kare ve B birim karedir. B eşittir altı A olduğuna göre kök m bölü k diyeceğiz değerli arkadaşlar.
Kök m bölü k oranı nedir diyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle diyelim. X eşittir y kare verilmiş. Bana şuradaki ifadeye dikkat et. Bakın x ekseninde burası m değeri. X m ise y'de aldığı şu değer kök m'dir. O zaman b eşittir altı a verilmiş. Şuraya altı a dedim. O zaman burası da üç a olacaktır. Çünkü s'e iki s oranı vardır. Dikkat ederseniz dokuz a eşittir ne geldi? M çarpı kök m geldi. dokuz a'nın alan olarak ifadesi buna eşittir. Peki geldik aşağıya. Dikkat ederseniz şurası y eşittir k doğrusu. Şurası k birim. Peki burada aldığı değer nedir? K karedir. Peki a'ya iki a oldu mu burası da üç a ne geldi? Dikkat edersen k çarpı k kareden ne geldi? K küp geldi. Dikkat edin şurası kök m'nin küpü geldi dokuz a. üç a'da neye eşit geldi? K kübe eşit geldi. Kök m bölü k oranını istiyor benden. Hemen değerli arkadaşım dokuz a üç çarpı üç a. O da eşittir. Kök m'nin küpüdür. üç çarpı k küp eşittir. Kök m'nin nesidir? Küpüdür. Her tarafın küp kökünü alalım kıymetli arkadaşım. Buradan küp kök üç çarpı k eşittir kök m geldi. Benden kök m bölü k oranını istiyor. Kök m bölü k o da eşittir küp kök üç değerine eşit olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Evet. Ne yapacağız? Burada da yine S'e iki S, A'ya iki A mantığını kullanarak neticeye gittik. Parabol mantığı da nedir? Dikkat ederseniz sorularda çok kullanıyoruz. İntegralde alanda buna göre ne yapacaksınız? Parabolü şöyle bir tekrar edeceksiniz. Çünkü geçmiş yıllarda bu tip birkaç tane soru ciddi manada geldi bu oranın kullanıldığı. Dolayısıyla sık sorulan soru tiplerinden bir tanesi bu senede nedir? Karşınıza çıkabilir değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Şekildeki fx parabolü O A B C dikdörtgeninin alanını S ve iki S oranında bölüyor. Buna göre parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatının tepe noktasının ordinatına oranı kaçtır diyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle diyelim. Bakınız parabolü simetri ekseninden böldük. Şurası R, şurası da R'dir. Şurası K'dır. Tepe noktasının ordinatı geldi. Şimdi dikkat ederseniz şurası S bölü iki, S bölü iki şeklinde ayrılacaktır. Simetriktir çünkü alan. Aşağıdaki alan onun yarısı olduğu için şurası da S bölü dört müdür? Peki aşağısı iki S'ti. Şuranın tamamı S. Burası da ne olacak o zaman? S eksi S bölü dörtten üç S bölü dört geldi burası. Ne yaptık? Alanları simetri eksenine göre eşit bir şekilde paylaştırdık. Peki kıymetli arkadaşım. Şimdi Ben K'yı biliyorum, R'yi biliyorum. K çarpı R eşittir üç S bölü dört değil midir? Şurada tepe noktasına ne dedik? M dedik. Peki yukarıda şu dikdörtgenin alanı burası R'dir. Şurası da M eksi K değil midir? Oradan hesaplamayacak mıyız? M eksi K çarpı R. O da S bölü iki artı S bölü dört. iki üç S bölü dört değil midir? Nedir dikkat edersen alanlar birbirine eşit oldu. Alanlar birbirine eşit olduysa şurada M eksi K ile K birbirine nedir? Eşittir değerli arkadaşlar. Hatta şuradan anlayabilirsiniz. K çarpı R eşittir M eksi K çarpı R geldi. E bu durumda R'ler gider. K'yı karşıya at. iki K eşittir M geldi. Bana neyi soruyordu? Y ekseni kestiği noktanın ordinatı M. Tepe noktasının ordinatı K. M bölü K değeri. M bölü K değeri kaçtır? iki gelecektir değerli arkadaşlarım. Evet kıymetli arkadaşlar, bu soruda videomun son örneğiydi. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Son bir videomuz daha kaldı. Eğriler arasında kalan alanın integral ile hesabı, onunla ilgili bir video çekeceğiz. Onu da en geç yarın akşam yayınlıyoruz. Geç oldu ancak yetiştirebildim değerli arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.